Dünyanın en büyük yeraltı topluluğuna yolculuk köstebek insanlar.
Ama çok güzel değil mi?
O ne demek ya?
Las Vegas'ın altında yaklaşık üç yüz yirmi kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor. Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor.
Bir tünelden çıkıp
Video dublaj beyler, inanmayın.
gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller yedi kat aşağıya kadar iniyor.
El feneri olan var mı?
İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri ve sonsuz eğlencesiyle göz kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor. Ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık insanların düşünme ve davranış biçimini etkiliyor.
Kafamdan silahla vuruldum.
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak için bu tünellerde saklanıyorlar.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık bin beş yüz kişi yaşıyor.
Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var değil mi?
Evet.
Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı.
Bu nalokson, bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle bilinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp burnuna sıkıyorsun.
Bu ne ya?
Rob olmadan buraya öylece giremeyiz. O bu tünellerde tam beş yıl yaşamış. Giriş insanların girmesini ve sel sırasında çöplerin içeri dolmasını engellemek için metal çubuklarla kapatılmış. Tünellerde bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi?
Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular.
Las Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. Yağmur yağdığında su doğrudan bu tünellere akıyor. Şehirde hava güneşli olsa bile yirmi beş kilometre uzaktaki dağlarda oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde ve beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor. Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor. Her yer çöp içinde. İlk olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı.
Tünelin derin kısımlarından uzak duruyorum.
Neden?
Bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller yedi kat derine
Oğlum bura metro oyununa dönmüş.
iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin, hatta rehin tutulabilir ya da diri diri yakılabilirsin.
Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş.
Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kapkaranlık.
Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi?
Bir keresinde saldırıya uğradım. Üç kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotof kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey o oldu.
Oğlum.
Adam craft yapıyor.
Kimse var mı?
Harbi adam craft yapıyor.
Şu an başkasının bölgesine giriyoruz.
Kimse yok mu? El feneri olan verebilir mi?
Her şey yolunda mı?
Muhtemelen bir maddenin etkisi altında olan yerdeki kadın nalokson istedi.
Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan biri için bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı.
Birer geçit gibi.
Genel olarak öyle.
Bu labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor. Araba seslerini duyabiliyorum.
Beyler bu Amerika'ya ne olmuş böyle ya? Bu Amerika'ya ne olmuş abi ya?
Bitti oğlum, bitti. Bitti bitti.
Duyuluyor.
İnanılmaz.
Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar.
Gün ışığının girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte şehir. Onların bir parçası olmadıkları, yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat. Adeta her şeyi gizleyen bir illüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace Oteli'ni gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda on beş milyon dolar kazanıyorken
Abi akıyor paralar.
aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor.
Oteller günde iki kez filtreleme sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak.
Gerçekten, gerçekten kötü kokuyor.
Oğlum inanılmaz ya.
Bazı tünellerde şehirdeki drenaj sisteminden su akıyor ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor. Burada birçok tünel var. Rehbersiz buraya asla gelemezdik. Yanlış yere saparsan kaybolursun. Birisi buraya huzur içinde
Beyler biraz dayılar gibi konuşacağım ama bazen harbiden yani şükretmemiz lazım harbiden ya. Vallahi bak.
yat yazan bir not ve haç bırakmış.
Harbiden.
Görünüşe göre tam bu noktada biri hayatını
Ya buradaki insanlar da tabii ki de isteyerek burada yaşamıyor da yani. Vallahi. Harbi bazı yani hatırlayın bazen arkadaşlar.
kaybetmiş. Bir sürü bisiklet var.
Bisiklet toplayıp satıyor olabilirler.
Oh.
Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey. Eğer bisikletin yoksa sürekli karanlıkta yürümek zorunda kalırsın ve bu tam bir kabus.
Tünellerde yürümek çok zaman alıyor olmalı.
Kesinlikle. Ben iki buçuk yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım.
El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun?
O ne?
Elimi böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolu ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi.
Tony sen misin?
Evet.
Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği mücadele için önemli.
Altı yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollardı. Ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi. Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi.
Yangın Tony'ye zarar vermedi ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu.
La kedi.
Kedim burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı. Beş gün geçti.
Bak.
Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun.
Tuvalet işini burada nasıl hallediyorsunuz?
Tuvalet için belirli yerlerimiz var. yirmi litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar.
Oğlum o ne ya?
Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun?
Muhtemelen tam burada. Ama dilerim olmam. Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Artık elli yedi yaşındayım. Yaşlandım.
Kanka tıraş olmakta ne var oğlum?
Bize on dakika kadar
Jilet alıp keser yani, onda bir şey yok ki.
eşlik ettikten sonra Tony kendi yerine geri dönmek istediği için ayrıldı.
Makine alsın diye
Ona
Yani bir de makine vardır saç içinde yani.
enayi mi ama?
bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettik.
Burada her an her şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider. Kim nereden bilebilir ki? Sokakta başına gelmesiyle aynı şey değil. O zaman belki biri görür, polis çağırır. Ama burası bambaşka bir dünya. İki saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir.
Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor.
Abo. Oğlum.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik. Burada bir sürü fare var.
Evet, bir sürüler.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik.
Ben kafadan çatlak biriyim. Vegas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar ailem.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Yaklaşık beş yıldır.
Oha.
Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz?
En azından bugün, daha ilerisini pek planlamıyorum.
Tünellerdeki en kötü şey nedir?
Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor. Öylece karanlıkta oturamıyorum. Çocuk gibi panikliyorum. <laughs>
Karanlık ışığın yokluğu olmanın ötesinde burada adeta insanı sarıp sarmalayan ve dünyadan silen bir varlık gibi. Tünel insanları hayatta kalmak için ya çalıyor ya da çöpleri karıştırıyor. Bazı insanlar burada kablo, bakır gibi şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor. Siz de yapıyor musunuz?
Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte üç bin dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde yüz dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar.
O neymiş?
Ancak iki gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde on bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar.
İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor.
Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi. Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık sekiz dokuz yıl oldu.
Yağmur yağdığında tüneller nasıl oluyor?
Korkunç. Gerçekten çok ürkütücü. İki kez yakalandım ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm.
Peki Las Vegas hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar kaybedenler olduğu için varlar.
Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız?
Kesinlikle arada değiştiririm.
Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeye sığdırdı.
Ah, insanlar.
Bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen hala her yer eşya dolu. Bazıları alışveriş arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. yirmi dakika yürüdükten sonra duvarda şekilden şekle bürünen bir insan silüetiyle karşılaştık.
Ateş etmeyin, kötü bir niyetimiz yok.
Tünelde devam etmeden önce MyHeritage D N A kiti sayesinde kökenlerimi nasıl keşfettiğimi paylaşmak istiyorum.
Lan?
Basitçe bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim ve sonuçlarım üç hafta içinde geldi. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak D N A sonuçlarım kökenlerimin aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını yüzdelik oranlarıyla ortaya koydu. Ayrıca hiç beklemediğim bir şekilde MyHeritage'da bin altı yüzün üzerinde D N A akrabamı keşfettim. Hatta içlerinden biriyle D N A'mızın yüzde yedi nokta biri aynı.
Ben yaptım ya.
Varlığını bilmediğim kuzenlerimin olduğunu gördüm. Eşleştiğim D N A akrabalarıma ulaşıp onları daha iyi tanıma şansım var. MyHeritage'in artık iki yeni özelliği var. İlki kökenlerinizi on bin yıl öncesine kadar takip etmenizi sağlayan Ancient Origins özelliği. Bu sayede atalarımın demir çağının en güçlü krallıklarından biri Urartularla bağlantılı olduğunu ve Tunç
Yok bizimki eminim öyle bir şey yoktur yani.
çağında da Anadolu ve
benim dün Anadolu çıktı la.
Kafkasya'da
Ya baktıracağım da ben bunu arıyordum zaten. Neyi yapacağım, hangi nerede yapacağım onu bilmiyordum ki.
Yaşadıklarını
Bura mıydı dediğiniz
Ruhi abiyle konuşalım.
Bu bilgileri size Bir aile hikayesi söyleyemezken D N A'nı söyleyebilir.
Ruhi abi bana yazsana.
İkinci özellik ise D N A Trace. Bu sayede genetiğinizin acı eşiğinden risk alma eğilimine,
O siktir, yapay zekaya bak.
stres seviyesinden yaratıcılığa kadar pek çok şeyi nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. MyHeritage ile siz de gerçek kökenlerinizi ve binlerce D N A akrabanızı bak.
Tabii
Tünele neyin beklediği euro ya da sterline keşfedebilirsiniz. Karanlıkta bizi neyin beklediğini görmek için tünele geri dönüyoruz. Şu çöplere bak.
Var ya orada bir tane.
Selam. Nasıl gidiyor?
Önce ona erzak verdik. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası. Kıyafetlerini buraya koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa.
Altı yıl önce Vegas'a geldim. iki bin on sekizde annemi ve babamı kaybettim. İki yıldır buradayım. Belki daha bile fazladır.
Yiyeceği ve suyu nereden buluyorsun?
Hemen köşedeki yangın musluğunu açıyorum. Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecekle çalıyorum.
Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun?
Devamlı arkamı kolluyorum.
Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya?
Kafama kalasla vurdular. Alnıma on bir dikiş atıldı.
Burada mı?
Evet.
Peki neden?
Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor.
Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu?
Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tünele indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu. Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi.
Tünellerde, yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı.
İnsanlar burada griye dönüyor. Dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Gerçekten mi?
Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin.
Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor.
Vallahi çok kötü ya.
Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok.
Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler, bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık iki üç yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım üç kişiyi kılıçla dövüşürken gördüm.
O ne oğlum?
Çın çın sesler geliyordu, yerler kan olmuştu.
Kılıç mı?
Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeye duyarsızlaşıyorsun.
Phil eskiden havuzlu bir evde yaşıyordu. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
Vegas bura, Texas değil.
İnanılmaz.
Bu da insanları burada yaşamak için cezbediyor.
Ne zamandan beri bu tünellerdesiniz?
sekiz on yıldır.
Burada başına gelmiş en kötü olay nedir?
Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık on dakika içinde iki buçuk metreye kadar çıkıyor. Su geldiğini haber veren bir uyarı sistemimiz yok. Sadece suyun sesini duyabiliyoruz. Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu. Ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde can verdi. Diğer en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek.
Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti.
Tünelde ilerlerken tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor.
Tavandan su sızıyor demek ki. Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş.
Yağmurun tekrar tekrar bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var.
Birisi hayatını kaybetmiş.
Kalp yapılmış, güller bırakılmış.
Sel bastığında insanların kaçmak için on beş dakikaları oluyor. Tabi önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride devamlı bir esinti var.
Olamaz. Yine suya giriyoruz.
Zemin lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı.
Abi çok kötü ya.
Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor.
Vallahi.
Nereye baksam çöp ve ölü hayvan görüyorum.
Öyle.
Ölü bir fare. Bu kumarhaneden mi gelmiş?
Evet. Aman Tanrım.
Ayaklarımız sırılsıklam, çekimi bu şartlarda yapıyoruz.
Rob'un on yıldan uzun süredir burada yaşayan arkadaşını bulmak için sonu yokmuş gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz.
Kimse var mı?
Küf tutmuş gri duvarlar bir anda renklenmeye başladı. Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk.
Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş.
Ne yazık ki yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak. Jay tüneline atılmış eşyaları biriktirerek döşemiş. Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey şaşırtıcı derecede düzenli.
Lan.
Adım Jay. Yer altındaki sel tünellerinde yaşıyorum. Yaklaşık sekiz dokuz yıldır buradayım. Las Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı. Kimliğim dahil her şey gitti. Cebimdeki yirmi yedi dolardan başka hiçbir şeyim yoktu. Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun.
Burası Jay için her günün başladığı ve bittiği yer.
Polis bu tünellere gelirse ne olur?
Hapse gireriz.
Ne?
Mülke izinsiz girmekten.
Burası kimin mülkü?
Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi. Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar.
Onlar istenmeyenler. Devlet bu bireyleri kamu alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor. Jay ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş.
Burada doğru düzgün yiyecek ve su yok. Arka tarafta su var ama kirli. Genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğün her şeyi çöpte buldum.
Burada nasıl duş alıyorsunuz?
yirmi litrelik bir kova suyla işimi görüyorum.
Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın?
Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir?
Doğaüstü varlıkların olması. Devamlı beni takip ediyorlar. Kötü ruhlar görüyorum. Eşyaları hareket ettiriyorlar. Bazen yok ediyorlar. Mesela yatağımda uzanırken yatağı hareket ettiriyorlar. Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından bana sesleniyorlar. İnanmazsan arkaya git. on beş dakika boyunca el feneri olmadan dur.
Tam olarak ne gördün?
Boyu yaklaşık iki metre. Kolları ve bacakları yok. Adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burunlu. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahtan bile daha siyah. Sıcaklığı düşüren de o.
Peki gelecekle ilgili planların ne? on yıl sonra
Kendini nerede görüyorsun?
Mezarda, bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için iki ay işsiz kalmaya bakar.
Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde yaşayana göre şekilleniyor. Burada çok fazla iğne var. Ah, ah, iğrenç. Burada hayat nasıl?
Bu hayat değil.
Ailenle herhangi bir iletişimin var mı?
Kısmen.
Mevcut durumun hakkında ne düşünüyorlar?
Sormuyorlar.
Bu tünellerde yaşamadan önce ne yapıyordun?
Buraya düşmeden önce bir aile babasıydım. İki oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay on yedi yaşına girdi.
Onları en son ne zaman gördün?
on yıl önce.
Bu tünellerde gördüğün en kötü olay neydi?
Oha.
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Geçen gece mi?
Dün gece.
Peki nasıl oldu?
Aşırı dozdan. Hayat çok değerli. Ve kısa.
Amerika'da neredeyse on kişiden yedisi maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor getiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini kaybetmeleriyle sonuçlanıyor. İnanılmaz. Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesars Palace Oteli'ni o tarafta görüyorsunuz. Bu bir drama. Eğer bu tünellerin içindeki insanlara umut olmak isterseniz Shine a Light Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoya sponsor oldukları için MyHeritage'e teşekkürler. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da Q R kodunu okutarak D N A kiti, ücretsiz kargo ve otuz gün ücretsiz deneme içeren tam D N A paketine ulaşabilirsiniz.
Yok, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Abi inanılmaz. Vallahi.